Celebrity beyler. Woo! Okay.
Ben kadınım. Ben kadınım. Tamam mı? Ben kadınım.
Yalan söyleme, erkeksin.
Yemeklere doymayan bir Mükremin Gezgi. Hmm. Alabalık. Hmm. Tamam. Otobüsle Dubai'ye gidiyorum. Düğünümü Dubai'de yapacağım. Gelin. Dubai'ye gidiyorum otobüsle. Tamam. Ben Dubai'ye geldim. Benim gibi yüzen var mı bakalım? Babayla. Bana bir şey olursa Türkiye yasa girer. Çıkarsana.
Evet arkadaşlar, bugün Mükremine böyle bir saç yapıyoruz. Mükremin kayınbabasına geç kalacak. Mükremin bugün kayınbabasıyla anneler
Köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer.